Merhaba Ege Net T V izleyicileri. Bugünkü Bir Konu Bir Konuk programımızın iki tane konuğu var. Şehirler arası otobüslerde kaptanlık yapmış. Aynı zamanda oyunculuk yapan Halil Alagoz beyefendi bizi onur et, onur etti, geldiler yanımıza. Ve yine oyuncu bir hanımefendi var yanımızda. Şabiye Kader hanımefendi. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Şahin.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim valla, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz İzmir'e.
Eyvallah, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, önce kaptanlıktan başlayalım. Kaç yıldır kaptanlık yapıyordunuz?
otuz beş yıldır şehirler arası yolcu taşımacılık otobüs kaptanıyım.
Hı hı.
iki bin on altıda Şanlıurfa'da Şanlıurfa'nın en, en örnek ödül kaptanı aldım. iki bin on yedide Türkiye'nin ayın kaptanı seçildim.
Hı hı.
iki bin on sekiz Türkiye'nin yılın kaptanı seçildim. iki bin yirmide onuncu ayda dünyanın en iyi kaptanlık yarışmasına yüz elli ülke arasında Türkiye'yi ben temsil ediyorum.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Peki e, sizin mesleğiniz gerçekten çok riskli. E, son derece dikkat isteyen bir meslek. E, ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? E, yaşadığınız e, mutlaka sıkıntılı dönemler olmuştur yolculuk esnasında. E, bize biraz o yönünü anlatır mısınız mesleğinizin?
Şimdi şu an çok zorluk. Nasıl zorluk diyorsunuz? Şu an bir kaptan, farz edelim ki sen bir yolcusun. Şu an yolcusun. Bir koltukta oturuyorsun. Kaptan gece saat ikide üçte televizyona bakıyorsun. Yatmak istiyorsun. Acaba kaptan uyanık mı? Yatıyor mu? Nasıl olduğunu yani öğrenmek için.
Hı hı.
Kaptan sigara yasak. Çekirdek yasak. Telefon görüşmek yasak. Direksiyonda kaptanın yani direksiyondayken. Şimdi ama aynada görüyorsun. Şu an hangi koltukta oturursan otur, yukarıdaki aynada görüyorsun yolcu, yani kaptan ne yapıyor? E, sigara yok, bir şey yok. Direksiyon başına bile durmuş. Ama sigara bir daha sigara içse kırk beş dakikada, kırk dakikada bir, bir sigara yandırsa işin rahat eder.
Hı hı.
Der ki, hem sen motive olursun, hem yolcu hem kaptan.
Daha mı motive olursunuz?
Dersin ki bak kaptan daha uyanık. Bak sigara yandırdı, o zaman ben yatayım.
Hmm.
Ama şu an sigara yasak. Telefon görüşmesi yasak. Robot gibi direksiyonda duruyorsun. Yani sol camı açsa hiç kimse zararı olmaz. Ama bu da işte kazalar oluyor. Görüyorsun.
Evet.
Son günlerde bütün firmalarda kaç tane firma çok kaza oldu.
Hı hı.
Ve en son firma adını vermek istemiyorum. Aksaray'da on sekiz tane, on sekiz kişi rahmetli oldu.
Vermeyin zaten. Hı hı.
Ee, niçin? Kaptan yatmıştı.
Evet.
Ama bir dal sigara hayatı kurtarır.
Aynen.
Bunu bilmiyorlar.
O ölenlere de Allah'tan rahmet dileyelim, yakınlarına başsağlığı dileyelim, Allah sabırlar versin.
Amin. Yani herkes diyor ki ya sigara, sigara, sigara. Ya kardeşim şu an Ankara'da yeni çıkan otobüs seksen dokuz kişilik, çift katlı. Ya bir, da, bir dal sigara kırk kırk beş dakikada bir dal sigara içerse kırk, e, doksan, seksen dokuz kişinin yani Allah düşürmesin, kötü olsa bak ne kadar zor.
Hı hı.
Kaç kişi ölüyor.
Hı hı.
Onun için ben diyorum ki sigara serbest olsun. Kaptanlar için ama dakika başı değil.
Eyvallah.
kırk kırk beş dakikada bir dal sigara normaldir. Öyle değil mi?
Eyvallah. Ee, hangi firmalarda çalıştınız? Ama isim vermeyin. Ben aslında böyle bir soru sormamam gerekiyordu. Özür diliyorum.
Estağfurullah.
Ee, bana yaşadığınız o e, sizi çok etkileyen anılarınız vardır mutlaka o meslekte.
Ben var mutlaka.
Ee, bize bir iki tanesini yayını paylaşabilir misiniz? İyi olan, e, sizi üzen, sizi mutlu eden.
Beni e, Türkiye kaptanlık ön getiren çok güzel davranışlarım oldu. Suriyeli bir bayan otobüste e, bir kriz geçirdi. Koltuktan düştü koridora. Ve o gün de Ankara'da sınav vardı. Sabah Gölbaşı'na ambulans aradım. Ambulans geldi. Biz ha- hastayı ambulansa taşıdık.
Hı hı.
Bir genç bayan yirmi yirmi iki yaşında öğrenci Ankara'da sınava giriyormuş. Ben dedim ki ya ambulans geliyor, şu bayanı yani ne olur ne olmaz. Sonuçta insandır.
Hı hı.
Suriyeli olsun, nereli olursa olsun sonuçta insandır. Benim firmama, benim otobüsüme binmiş. Anam da olabilir, sen de anan olabilir, kardeşin de olabilir.
Hı hı.
Bunu söyleyince bayan yirmi yirmi bir yaşında bayan hiç acımadan, hiç düşünmeden o kadar milletin içinde, benim arabada elli beş kişi yolcu kapasiteli, onların içinde benim yüzüme tokadı attı. Beni vurdu, ben sınava geç kalıyorum, hemen gidelim. Bütün yolcular, bayanlar hepsi üzerine yürüdü. Ben her elimi böyle şey yaptım, dedim bir şey olmaz dedim. Kızım yaşı, ne olacak ki? Bir tokat. Ama çok zoruma gitti. Ben bayanı ambulansa bindirdim. Diğer kaptanı kaldırdık. O kaptan Gölbaşı'na Ankara. yirmi yirmi beş dakikada Gölbaşı ile otogar arası. Ben onu hastaneye götürdüm. Başına bekledim. Dil altı bir hap mı attılar bir şeyler. Kendine geldi. Sabah hanımefendiyle beraber diğer Urfa'da gelen firmamızın, otobüsün ona tek telefonla görüştüm. Gölbaşı'na bindik, Ankara'ya gittik. O hiç unutmam yani çocuğumun yaşında ve hasta bir bayanı ambulans beklerken daha tokat yedim. Çok zor.
Bu sizi üzen anınız.
Çok zor. Çok üzdü beni.
Eyvallah. Sizi mutlu eden.
Muhtemelen de işte otobüs firması yani neşeli, gırgır, bazen kendini sevdiren insan, bayanlar, erkekler, yolcularımız. Her
Yolcularla ilişkiniz nasıl oluyor hocam?
yolcularla ben çok güzel bir diyalog kurmuşum. Yani gerçekten hepsine aram çok iyi. Ee, bir yüz, yüzü gördüm mü, bir simayı gördüm mü unutmuyorum. Daima şey, biliyorum ki bu bayan işte bu adam falan yere gelmiş, bu böyle gelmiş. Hepsinde güzel konuşuyorum. Herkes de beni seviyor. E bir zaten onların sayesinde Türkiye'nin en iyi ödüllü kaptanlarını, e, kaptanı oldum. Bayağı on bir tane ödül aldım firmama.
Güzel şeyler yani seviyorum. Otobüs yolcu taşımacılığı, şehirler arası ulaşım sektörünü çok seviyorum.
Eyvallah. Gelelim sizin sinema yaşamınıza. Aynı zamanda oyunculuk da yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Biraz da oyununuzdan bahsedelim. Çünkü esas konumuz bizim sanat, eğitim, sanat, sinema.
Evet. Ben e,
O nasıl başladı ilk oyunculuk deneyiminiz?
valla ben şimdi İzmir'de Kadir Kaya arkadaşım bir sinema, bir film için beni aradı. Yönetmenle görüştüm. Ben de İstanbul'a gittim. E, değerli hocam. İsim verebilir miyim hocamın? Yönetmen.
Tabii ki.
Çok değerli hocam Mete Soydan. Biz aynı gün kaynaştık. Ve bana ikinci başrol, ikinci yani karakter olarak başrol oynadık.
İkinci karakter oyuncu.
Bayağı bir ay, bir buçuk ay orada kaldık. Bizim çekimlerimiz yani mesela diyorlar daha önce diyorlar ki çekime gittin mi sabahtan akşama kadar beş dakikalık bir çekim çekiyorsun. Olmadı baştan git, olmadı böyle oldu, olmadı böyle oldu.
Tekrarlar oluyor.
Tekrar oluyor. Benim bir ve iki. bir ve iki. Ya Mete Soydan yok.
Fazla tekrar yaptırmıyorsun yani. O zaman iyi bir oyuncu olacaksın hocam.
Mete Soydan bana diyor ki ya ben diyorum hocam benim ezberim iyi değil. Bana diyor ki ya Halil ya nasıl oldu? Ya kendini başrol gösteren yönet, şey, oyuncu arkadaş, onun ismini vermek istemiyorum. Şu an aramız iyi değil. O adam ya yüz sefer, yüz sefer olmadı baştan gel. Bir kelime konuşacak, unuttum. Ay daldım, ya gülme. Sen ne yapıyorsun? Araba geçti, bilmem ne geçti. Ya bu ne ya böyle şeyler ya? Ya çıkarsın, ta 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 rolünü oynarsın. O anda unuttun mu? O anda unuttun.
E çalış abi, elinde senaryo.
Yok yok, rolü unuttun. O anda unuttun. Ona benzer bir şeyler söyle. Ama durma. Sana ben eve gidiyorum ya da eve geliyorum. Ya sen ben eve gidiyorum, evden geldim. Yani bir şeyler söyle, uydur ona göre bir şeyler.
Kendin doğaçlama yap orada diyorsun.
Kendin uğraşma yap. Kendin yani bu işin hakkını ver. Ama yok. Aa, sonra e, İzmir'de gene bir bayan arkadaşla beraber kadına şiddet hayır.
Hı hı.
Gene yönetmenimiz Metin Soy'da. Biz <coughs> pardon. Bu çekimi gerçekten bak gerçekten ilk gittik bize proje verdi. Hiç okumadan, çizmeden, bir şey yapmadan biz bir saat kırk beş dakikada çekimimizi bitirdik. Çıktık evimize gittik.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Güzel. Var mı yeni projeler?
Valla yeni projeler çok. Ben e, düzgün yönetmenlerle, düzgün arkadaşlarla, onlarla çalışmak istiyorum. Onlarla yani görüşüyorum, konuşuyorum. Çok yönetmen hocalarımla görüştüm. Tabii bazı yönetmenler de beni setten kovmuşlar. Onu da söylüyorlar. Halbuki yalan yani. Biz kendimiz,
Kıskançlık var, çekememezlik var.
biz kadın şiddetine Çektik. Devirsi gün bazı arkadaşlarımız beni aradı ki dedi ki falan falan hoca seni setten kovmuş. Ben Halil Alagöz'ü, Kadir Kaya'yı, diğer bayan arkadaşları setten kovmuşum. Ha, Kadir yabancı olmadığı için söylüyorum.
Eyvallah.
Arkadaşım, hemşerim bir de Urfalı, Şanlıurfalı. Onun için biz Halil Alagöz'ü setten kovmuşuz. Ya kardeşim sen beni kovmuşsun. Ben Türkiye kaptanıyım. Ben oyunculukta önemli adımlar atıyorum. Sen beni nasıl kovmuşsun? Sen beni kovmadın, ben bıraktım. Ve onu belki sizin aracılığınızla kendisi duyar.
Eyvallah.
Ama kimse beni kovmadı. Ben her zaman işimde sadıkım. Set saatimde söz verdim mi mal, mülk, para bir yana sözüm yerine getiririm.
On numarasın hocam.
Bir gün önceden sete giderim. Saat e, dört beş saat önceden orada beklerim. Ve hiçbir zaman da hoca ben işim var, ben gideceğim. Gece sabaha kadar da on bir on ikiye kadar da ben çekim sahasında en son herkes dağılır. Ondan sonra ben dağılırım. Hiçbir zaman erken gitmemişim.
Eyvallah. Şimdi de e, Şadiye e, Kacar hanımefendiye uzatıyorum mikrofonu. Bakalım o sanatla ilgili ne kadar zaman önce başlamış. Hemen sorarım kendisine.
Merhabalar, ben e, sanata burada e, bir kayıt olduğum ajansımız var. İsmini veremiyorum tabii ki.
Vermeyin, reklama girmesin.
Hı hı. Çocuklarım ajansta başladıklarında beni keşfettiler. <laughs> Ben de kayıt oldum.
Siz çocuklarınızı götürmüştünüz. Siz de mi oyuncu olmayı?
<laughs> Beni keşfettiler. Ben de kayıt oldum. Hani belki bir şanstır dedim.
Evet.
E, şansımı kullanma e, yönünde yürüdüm. Evet, şansım devam ediyor şu anda. E, ajans, İzmir'deki olan ajansın dışında İstanbul'da birkaç ajansa kayıtlarım yapıldı.
Hı.
Davet edildim, konuk oldum, misafir oldum. Ve bu arada e, birçok projede yer aldım. Hala devam ediyor. E, hatta en son projemizde kadına şiddette Halil Bey benim eşim rolünde. <laughs> Güzel bir dostuz, güzel bir arkadaşız ama e, bugün Halil Bey de buraya geldi.
Eyvallah. Tamam.
Onu karşıladım. Birlikte sizin davetinize katıldık. Bu arada teşekkür ederim.
Onurlandırdınız bizi.
Biz de onurlandık davetiniz için. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. En son e, hangi projede yer aldınız?
En son kadına şiddetli aldım.
Ondan önce?
Ondan önce Adana sıfır bir sinema filminde, e, Mucize Aşk iki, Yol Arkadaşım iki sinema filmlerinde, Ender Yener'in Bana Yalan Söylediler klibinde yer aldım.
Evet. Harika.
Ege'nin Hamsisi dizisinde e, yer aldım. E, şu anda yeni bir projemiz var. E, Didim ve Didim çevresini tanıtma projemiz bu. Karışık İşler e, gibi bir filmimiz var. E, onu da nasipse yerimi alacağım.
Harika.
Ana karakterim orada da.
Çok iyi.
<laughs>
Ne tür e, karakterleri canlandırmayı arzuluyorsunuz? Hani canlandırmak istediğiniz, oynamak istediğiniz e, roller nelerdir?
Anne rolünü çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, bir roman dizisinde oynamayı çok hayal etmişimdir. Olmadı. Bir roman kızı olmayı çok isterdim. O, o canından, o karakteri canlandırmak isterdim, düşünürdüm.
Hı hı.
Ama nasip olmadı. İnşallah olur.
Gelir daha öyle projeler, belli olmaz. <laughs>
<laughs> İnşallah gelirse yani istiyorum. Ee,
Evet.
soru tekrar.
Peki e, yapımcılarla ilişkileriniz nasıl? Sette neler yaşıyorsunuz? Sizin anılarınız var mı? Bizimle paylaşabileceğiniz.
Evet, tabii ki var. İlk e, deneyimlerimde bir iki e, hani kestik biçtiklerimiz devam ediyor ama hata vermemeye çalıştım.
Hı hı.
Hatasız devam ettim. Hani kusursuz işlem derler ya, kusursuz insan yoktur ama kusursuz devam ettim.
Hı hı.
Ee, yine Mete hocamız bizi davet etti. Dediği gibi arkadaşımız bir saat kırk beş dakikada filmimizi çektik. Hata vermeden, evet. Bize tebrik etti.
Hı hı.
Onun için gitmiştim. Yakında galamız varmış. E, galaya gideceğiz nasipse.
Nerede olacak gala?
İstanbul'da efendim. Her şey nasip diyorum, kısmet diyorum.
İnşallah. Sanat yaşamınızda size de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Sizleri tanıdım, onur duydum.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Teveccüh ediyorsunuz. Hemen size soracağım Halil Hocam. Ee, sizin en çok canlandırmak istediğiniz karakter e, var mı? Hangi oyunculukla ilgili?
Var, var. Önce ben başka bir şey söyleyeyim.
Tabii ki buyurun.
Önce Kadına Şiddet programında, filminde, pardon filminde son sahne, yani Şabiye Hanım'ın bir şarkı söylemesi, böyle bir içini parçalayarak babası <coughs> damardan girdi.
Filminde. Damardan mı girdi çok?
Babası da babası da koluna tutup bir ay bana müsaade verip kızını alıp götürüyor. Bir ay sonra yani git düşün taşın kararını ver. Sen her zaman kızımı vuruyorsun. Orada bir şarkı söyledi. Yani ben bazen var ya hep bakıyorum böyle öyle bir söyledi ki sanki Urfalı. Sanki Urfalı.
Peki nereli?
Muğla'lıyım hocam.
İnanmıyorum.
Evet, Muğla'lı. Babam Muğla'lı, annem Aydınlı. Bizim Akbük'te e, ailem oturuyorlar. Bu arada onlara aileme sevgiler.
Eyvallah.
E, Halil Bey'e diyorum ki, hani babam beni rolüm gereği götürdü. Babam rolüm gereği götürse de biz bir dostuz, her zaman birlikteyiz diyorum. Ben şu anda yanındayım.
Eyvallah. Aynen, harikasınız, harikasınız.
<laughs> Ama işte o şarkısı var ya, o şarkısı. O var ya o.
Yaktı kavurdu ya.
Yaktı beni, yaktı. Hocam önce sordunuz, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ben en çok ne istiyorum biliyor musun?
Hı hı.
Böyle eziyet çekmek, böyle işkence görmek,
Dayak yeme.
dayak yemek.
Hoca.
Ben en çok öyle bir rol hayal ediyorum. Benim
Hiç kavga sahnelerinde oynadın mı hocam?
hiç oynamadım.
Yardımcı olur musun? Oynayalım birlikte.
Oynayalım hocam ne zaman istersen.
Tamam.
Mekanı söyle, yeri söyle.
Eyvallah. <laughs>
Evet, şu anda e, şunu söyleyeyim. İngiltere'de, Almanya'da, Kıbrıs'ta, Afrika Kenya'da, Bulgaristan'da, Şu an yani bir paylaşım yapsam senin yani burada herkes dört gözle izlerler.
Bu röportajı izlerler.
İzlerler. Çünkü benim yani arkadaşlarım Kıbrıs'a gittiği zaman Urfa'ya gittim hemen Halil Alagoz tanıyor musun? Almanya'da öyle, İngiltere'de öyle, Fransa'da öyle.
Eyvallah.
Kenya, Türkiye kaptanı belki Kenya'nın oylarıyla oldum.
Harika.
Teşekkür ederim.
Kutluyorum sizi.
Eyvallah.
Ee, her ikinizin de sanat yaşamında başarılar diliyorum. E, dilerim istediğiniz roller gelir e, projelerde. E, öyle kayda değer projelerde yer almanızı isterim. Son neler söylemek istersiniz?
Hocam bu arada ben şarkı sözü, türkü sözü yazıyorum, şiir yazıyorum, ağıt yazıyorum ve kendim kendimi canlandırıyorum.
Aa, çok iyi. Eyvallah.
Prova çekimlerim de var. Hatta bir tanesini YouTube'da paylaştım. Duygusal, biraz duygusalım galiba.
Varsa bizimle paylaşabileceğiniz şöyle kısa bir şey alalım sizden.
Hala Urfalıysan uşağım, Urfalıysan uşağım.
Güzel sesinizden.
Çok minik kendi şeyim.
Rica edeyim.
Tamam. Ama sesim çok e, bugünler rahat.
Lütfen rica edeyim. Hiç sorun değil. Sizin e, sizin güzelliğiniz yeter.
Ne Mardin'i ne Urfa'yı gezemedim. Attılar gurbet ele, gülemedim. Annem yoksa yanımda sevemedim. Bir Urfalı tanıdım, tanımaz olaydım, tanımaz olaydım.
Oh be.
Gençliğimi geçti diye aynaya bakmam. Bir sevdiğim vardı benim, onu da anmam. Gelecek günler bizimse Urfalı'ya yanmam. Teşekkür ederim. Bu bizim sadece yazdığımızdı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Vallahi hoştu. Güzeldi, hoştu. Vallahi ben Urfalıyım.
Beni kırmadınız, röportajı kabul ettiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben Urfalıyım, ben şarkı markı bilmiyorum.
Eyvallah.
He, Asafiye ablam da burada.
Evet, bizi mekanında ağırlayan e, Safiye Hanım'a da çok teşekkür ederiz kendilerine.
Safiye ablam.
E, bizi her zaman konuk ediyor burada.
Abla ben seni teşekkür etmek istiyorum abla.
Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Kamera karşısında. Ablam benim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar. Merhabalar.
Eyvallah ablam, sağ ol.
Teşekkür ederim. Sanata ve sanatçının her zaman yanındayım.
Eyvallah. Evet.
Biz her zaman yanındayız abla.
Evet Ege Net T V izleyicileri, bir konu bir konuk programımızın sonuna geldik. Başka bir konu bir konuk programında başka bir konukla ya da konuklarla sizlerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hepinize iyi seyirler diliyoruz. Hoşçakalın. Eyvallah. Ee, uzun yıllar şehirler arası otobüs şoförü. Kırmadınız, röportajı kabul ettiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben Urfalıyım, ben şarkı markı bilmiyorum.
Eyvallah.
He, Asafiye ablam da burada.
Evet, bizi mekanında ağırlayan e, Safiye Hanım'a da çok teşekkür ederiz kendilerine.
Safiye ablam.
E, bizi her zaman konuk ediyor burada.
Abla ben seni teşekkür etmek istiyorum abla.
Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Kamera karşısında. Ablam benim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah ablam, sağ ol.
Eyvallah. Evet.
Biz her zaman yanındayız abla.
Evet Ege net T V izleyicileri, bir konu bir konuk programımızın sonuna geldik. Başka bir konu bir konuk programında başka bir konukla ya da konuklarla sizlerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hepinize iyi seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.